Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Aga. Nasılsınız, iyi misiniz? Şu anda kafamda Ender sandığı var. Neyse. Evet. Şimdi sandık takalım mesela. Daha bir sürü şey var. Slime oldum. <laughs> Çok hoş duruyor ya böyle. Neyse, hadi bakalım. Şimdi biraz e, Craft Rise'dayız. Güncelleme mi gelmiş bilmiyorum. Yani buralar falan hani yerleri değişmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum Craft Rise. Ne oynasak? Sky Wars olabilir. Skyblock üç sıfır. Hmm, bilmiyorum nasıl bir şey. Neyse, biz Skywars oynayalım en iyisi. Skywars'ta kit, kitim vardı en son. Bayağı bir, ama hangi kitteyiz şu an? Evet, fırlatıcı. Güzel. Allah. Farem takıldı. Şu arkadaşı boşluğa atacaktık. Ya olmadı ki ya böyle ya. Arkadaşlar bu arada benim iki tane mouse'um var. Birinin sağ, sağ tık tuşu bozuk, birinin de orta yuvarlağı bozuk. Hani şu an şey oynadığımız için orta yuvarlak, çünkü envanteri sürekli hani değiştirmem lazım. O yüzden orta yuvarlak bozuk olursa sıkıntı. Ben de mecburen sağ tık bozuk olan fareyi kullanıyorum. Böyle zırhı da aldık. Gelsinler bakalım ya. Bir envanter düzenlemesi yapayım hemen. Abi. Üf, arkadaşlar gerçekten farem dönmüyor ama. İyi oynuyor demiyorum zaten. Yani kötü oynuyorum ama bu fareyle de harbi diyorum oynanmaz. İnsanı delirtiyor ya. Neyse, Skywars oynamayalım bak. Yuvarlak bile, şu da yuvarlak yani takılması falan vesaire. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağım. Normalde Skyblock'a devam edecektim. Değişiklik olsun ya. O yüzden değiştiriyorum. LOL videosu da atacaktım ama e, arkadaşlarla çekeyim dedim onu. O yüzden arkadaşlar gelince ben şuradan bir la item ya gidiyorum. Ne eksik?
Ha, öleceğim. Ha, ölmeyeceğim. Şansımıza kaçacak yer buluruz. Güzel. Fazla şanslıyım ya. Bir şey de var. Sadece ihtiyacımız olan iyi bir kılıç derken tamam. Lan. Ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Donarsın donarsın da bu kadar da donmazsın. Yani fare komple G G olmasa da G G yani. Oo, burada bir sürü item var ama hep, hepsi büyülü sanırım ya bizim. Aynen. Ne bir ne sanırım ya. Bildiğin hepsi büyülü işte. Ondan ihtiyaç yok. Şu an fullüz yani. Adamlara evet orada biri var. Lan. Kendimi yaktım arkadaşlar. Nasıl bir saçmalık bu. Tutunabilirsek sonra. Çok botum evet. Ne güzel. İşte böyle bot bot gideceğiz. Uf. Bakalım ya. Ben de fare niye nasıl düzeltirim artık bilmiyorum. Belki yeni fare alırım, hiç bilmiyorum. Şimdilik yani kötü bir tarafı yok. Diğer mouse'un yuvarlağa dönmüyor. Onun dışında onun bir sıkıntısı yok. Ama yuvarlağın da dönmesi lazım. Burada sanırım bir yerde e, çok yüksek. Aynen. Tam buralarda bir yerde çünkü sınır. Abi düş aşağı. Ya ama düşmesi lazım ya. Bu kadar da olamaz ki. Sinirlendim. beş altı G P S. Bir de arkadaşlar iki fareye basayım. İşte adamlar bunu tekte yapıyor. Biz ikisiyle anca yapıyoruz. Ne olduğunu anlamadım. Ayrılalım ya. Bu ne ya? Bu nedir? Ne oynayalım? The Bridge olabilir aslında ama. Evet ya, bir tur The Bridge'e hayır demeyiz.
The Bridge'de güzelimdir. Geçenki videoda The Bridge ile Bed Wars arası bir şey atmıştık. Yani oyunun adı M L G Rush'tı ama bence çok garip bir isim. Çınar'la V S atmıştık arkadaşlar. O videoyu da kartlara eklerim büyük ihtimalle video sonunda. İzlemek isteyenler o videoma da bakabilirler. <clears throat> Hadi ya, oyuncu olsun. Videoyu da çok uzatınca zaten hani, ıı, yüklenme süresi bu sefer acayip uzun sürüyor. O yüzden çok da uzatmak istemiyorum. Evet. Ha, LOL videoları falan mesela uzun olacak. Çünkü bir e-, eli oynanışı yirmi dakika, yarım saat vesaire. LOL, LOL videosunda belki bugün çekebilirim ama yayınlamam büyük ihtimalle. Çünkü yüklenmesi acayip uzun sürüyor. Zaten şu sıralarda çok hani fazla aktif olamayacağım. O yüzden <clears throat> uzun videolar atıp, e, iki günde bir falan atabilirim belki. Günde bir falan atıyorum şu an genelde ama iki günde bir uzun atabilirim. Hadi atladık. Evet. Atla. Abi öl. Şu takılıyor ya. Neyse gidelim. Go. Üstten yol yapmayın kanka. Adamlar da geliyor. Alttan kendiniz gidin. Daha iyi. Hadi. Bu sefer atlayacağım. Evet. Bak in aşağı. Sağ tık bozuk ya, pek fazla blok koyamıyorum ya. Ya. Envanteri böyle tutuyorum. Biraz o böyle tutmak daha iyi tabii ki. Yani kılıçla blok yan yana tabii ki de daha iyi oluyor. Ama ne bileyim, ben böyle oynuyorum. Atladık zaten. Geçelim. Ha, üç olmuşuz evet. Ben iki olduk sanıyorum. Maşallah sesi de burada acayip fazla. Fiyon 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 diye baya bir geliyor da bana. Video o kadar çok gel gelmiyordur. Hmm. Onun genel ayarını yaparım ben bir süre.
Bir ara ayarlarım sabit videolar için bir ses. Yani arttırıp arttırmama da var yani. Kendiniz yükseltebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben niye bununla uğraşıyorum ki? Boş işler. Neyse. Ama buradan bana gerçekten yüksek geliyor. üç üç oldu. Evet, sıkıntı biraz. Alttan gidebilirim ya sanırım. Hazır bunlar gitmişken. Güzel. Bu divirişten sonra e, arkadaşlar şey belki şey yapabilirim. Videoyu sonlandırabilirim. Çünkü daha iyi videolarla geleceğim. Bunu evet, eminim. Videomuz şu an ortalama on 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 iki dakika olması lazım. Ee, yani kısa da kesmeyeyim şimdi. Bir el daha oynanabiliriz. Niye olmasın? <clears throat> Sesimde bir şey var ya bu sıralar. <clears throat> Şunu hemen şöyle alacağım. Ha? Ha, bunları birleştirince çok daha iyi oluyor aslında. Ama her tur başı birleştirmekle kim uğraşır? Ben en son The Bridge oynadığımda sürekli kill'e odaklanıyordum. Atlamak, atlamıyordum yani genelde. Adam gelecek. Heh. Yandan. Hadi görüşürüz. Haha. Oo, duvar ördünüz ha siz. Ben şimdi duvarları açmaz mıyım? O yay bana işlemez. Hop. Alttan geliyor. Tutarsınız değil mi? Ee, inerim şöyle kafana ya şimdi. Tam sırada arkasından da abisi geliyormuş. Sıkıntı yok. Adamlar çok iyi saldıramıyor. Savunabiliyorlar sadece.
Ben nasıl onu öldüremedim? O beni öldürdü. Ben onu boşluğa atıyordum. Neyse. Neyse. Öyle bir yerden gitmemiz lazım ki arkadaşlar. Adamlar bizi fark etmesin. Yandan gitsek de. Selamun aleyküm. Bura kapıldı artık. Buraya küçük bir yol. Öncelikle. Yaylara karşı önlem bu aslında. Yani belki aradan geçirebilirler. Tabii ki de. Ama şimdi mesela o adam vuramaz. Abi bak arkada takım arkadaşım yandan arkamda diyorum, ben de diyorum bu bana nasıl vuruyor ya? Kazmayla öldürüyor arkadaşlar adamları. Tamam siz oyalanın öyle. Tutunsaydık orada bayağı bir şeyler çıkardı ya. Nereden geldi? Ne ara geldi? Kimse bakmıyor mu abi şuraya ya? Sinir oluyorum. Bak, ortayı da boş bırakıyorlar. Siz deli misiniz ya? Kapatın abi şuraları. Yapıyorsanız işinizi adam akıllı yapacaksınız. Arkadaşlar ne olursa olsun işinizi tam yapın, düzgün yapın. Herhangi bir şey olabilir. Bilmiyorsan da öğren yani. Bak yine açmışlar. Açmayın ya. Tamam rakip açtıysa da biri şuranın dışında içinde dursun ki tutsun yani. Döşemen lazım abi. Önüne döşeyeceksin özellikle ya. Buraları kapatmazsan olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kapat abi buraları ya. Bak bir de yandan mandan. Birileri geliyor. Onun hissiyatındayım da.
Yeter ya. Suru çekmeseydik daha iyi gidiyorduk ya. Böyle bir şey yok. üç sıfır gidiyoruz. Onlar oyalanıyorsa. Üf, harbi diyorum. Bu adamlar yeter ama ha. Git aşağıya. Ondan sonra arkadaşlar adamları öldüreceğim sadece. O bu derken bir günde biz atlarız. Bakalım. O adam da boşuna gitti mi? Ya yeter ama bak. İçeriden çevirebilirsiniz ya. Adam tam atlarken son sa- salisesinde bile bir vuruş atsanız adam hani gider. Bir de adamın üç canı varmış şimdi. Ben şuraya tuzak kuracağım. Gelen düşsün. Yukarıdan gelirlerse bilmiyorum. Önden gelenler düşsün aşağı. Kaç blok var? Görüşürüz. Yani. Hı. Bak şimdi at, atlayayım da belki gelene kadar zamanı. Bak bizimkiler hiçbir şey yapmamış. Bir ben yapmışım yani şimdi. Of ya. Oy. Neyse arkadaşlar, videomuzu da sonlandıralım burada. Başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.